Evet arkadaşlar, Efsane Kuzenler kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Turbo Stars'ın 3. serisini çekiyoruz arkadaşlar. 3. serisini çekmekte bulunmaktayım şu an arkadaşlar. Hemen oyunumuz açılsın. Hemen başlatmak istiyorum oyunu. O yüzden hemen başlatalım. Evet arkadaşlar. Turbo Stars çekmiştim. Bu 3. oldu. 3. serisini çekiyorum arkadaşlar şu an. Şu an ben niye hızlı gidemiyorum ben onu anlamadım. Kesin geçiyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Niye yavaş gidiyorum ya ben? Allah Allah ya. 13. 13.yüz bir de ya. Hızlı gitmemiz lazım arkadaşlar ya. Böyle olmaz. Ya siz de niye buraya gelip ikide bir şey kuruyorsunuz ya? Evet. Evet, bir de şuradan. Hadi be. Arkadaşlar ne oluyor? Bugün bize bir şey var da bizde. Acaba ne? Hadi şuradan atladık. Bir de şuradan. Kazandık. Oley be arkadaşlar. Kazandık işte. Birinciyiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu üçüncü serimizin ilk yarışması oldu. Şimdi hemen ikinci yarışmaya geçelim. Arkadaşlar ben bu topu sevmedim. O yüzden bu topu ben değiştireceğim arkadaşlar. Hemen ne yapmak isteyelim. Evet arkadaşlar şuradan lastik yerine basıyorum ve topumu değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Şu kay yerine gelelim. Arkadaşlar benim en çok istediğim şey bu. Eğer alabilirsek tamamdır. Eğer inşallah alamıyoruz arkadaşlar. Niye alamıyoruz? Neyse. Şu kaykay olsa da olur. Hiç sıkıntı değil. Kaykay daha iyidir. Ama niye olmuyor ki arkadaşlar? Niye olmuyor ki sen ya şimdi? Bu ne? Dajan bir şeyler de. Tam şunu istiyorum. Vallahi billahi şunu istiyorum ya. Ya arkadaşlar eğer olursa oldu, olmadıysa olmadı. Mecburen hemen biz devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi. Hadi bunu yenelim. Ay hadi be. Arkadaşlar hadi inşallah inşallah yaparım arkadaşlar. Hop. Bala. Hop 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 hop. Hop. İşte Y harfini alsaydık iyiydi ya. Arkadaşlar şu an 9.'yuz. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Hep şöyle yanlardan falan gider. Hızlı giderim. İnşallah yaparım. Hayır. Arkadaşlar o bize değmeseydi var ya. Biz kazanıyorduk. Arkadaşlar çok az kaldı. İkinci olduk. Arkadaşlar ikinci olduk. Bu üzüntüyle videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.